Evet, yine balıkçıların oraya geldik. Bakalım bu hafta balık fiyatları ne kadarmış. Burası yol boyunca balıkçılar. İnci balık var. Şu ileride yine Dalyan, Karadeniz, Ergün balıkçılar var burada. Bakalım. Sabah hazırlıkları var. Genelde balıkçı abiler gelen malları tezgaha diziyorlar. Bakalım neler var. Böyle. Şurada da balık ekmek falan yapıyorlar ama daha saat erken. Burada uskumru 175, istavrit 125, Karadeniz mezgit 125, istavrit 130, çinekoplar 199, kefaller 110, Pınarbaşı alabalık 149. Şöyle şunlar neymiş? Evet. Çupralar falan 200 civarı gidiyor. Burası Kayseri'nin meydanı, merkezi. Şurada kuru yemişçiler var. Şu karşıda lahmacun, çiğ köfteciler falan, İskenderciler. Böyle bir yer. Bugün 19 Ocak pazar. O yüzden sokaklar böyle sakin. Daha sabah erken. Saat 9.30 civarı. Evet, şuradan da bakalım. Ergün balığa bakalım neler var. Karadeniz istavrit 149 lira. Zamlanmamış. Evet, şurada hazırlıklara başlamışlar Dalyan. Şurada balık ekmek falan verecekler. Tezgahlarda böyle malları dizmeye başlamışlar. Levrekler 200, palamut 175. Çupralar doğal deniz çupra 999. Palamutlar tane 175. Mezgitler var. Mercanlar 250 falan. Evet, bura Karadeniz. Karadeniz malları dizmiş. Ekmek arası balıklar dizmiş. İstavrit 150, hamsi 199, somon 275. Somon bir ara 2 hafta önce falan 249 muydu? Öyle bir şeydi. Levrek 285. Ne alalım?
Ercümen ben söyle.
Kolay gelsin. Abi ne alalım? Somon mu alalım?
Somon al, somon çok güzel.
Güzel mi?
He, müşteri fayda.
Ha? Levrek de güzel de.
Levrek, çupra, lagos bak, lagos var.
Şura yağda mı oluyordu abi?
Yağ da, fırında da olur, bankada da hepsi olur ya.
Ya da
Balık hep zengin.
Şey, kılçık durum nasıl oluyor?
Kılçığı yok.
Yok mu?
Bel kemiği olur.
Ha belki mi ondan?
Kalabalık mısınız abi?
Kalabalık.
Kaç?
4.
7, 10 kişi falan yiyelim.
Somon ya. Somon alalım.
Somon değil mi?
6 kilo verdim 199 arkadaş.
En iyisi somon.
Falan somon ayarlayıp
Evet. Levrek, çupra. Ne alalım?
O 3 kilo gelir mi? Şöyle olsun abi.
Anca. En irisi o zaten.
Bu yani şey olsun yani taze değil mi? Ha, iyi.
Hocam çok güzel, çok taze.
Tamam.
Masaya verin ondan sonra içeride güzelce.
Tamam. Ha. Dur.